Evet, Fenerbahçe çok önemli bir fırsatı geri çevirdi. Şimdi Samandıra'da ne oluyor? Bu kötü gidişatın sorumluları ne, kim, kimler? Ahmet Selim'in elinde var mı güzel bir haber? Mutlaka vardır. Fenerbahçe ile alakalı arkadaşımız iyi takip ediyor Fenerbahçe'yi. Sana göre senin kişisel fikrin nedir? Yani bu kötü gidişin sebebi ne olabilir?
Aykut İnce bu maçta maç sonu yapılan değerlendirmelerde de evet önceki maçlarda Erol Bulut çok fazla eleştiri oklarının hedefindeki isim oluyordu ama böyle bir maçta kapanarak oynayan bir takım karşısında bireysel performansların yetersizliği de dikkat çekti. Tisserand adeta rakibi asist yaptı. Hani hatadan ötesi diyebiliriz. Bunun dışında Samat da siz de bahsettiniz çok etkisizdi. Mesut Özil çok etkisizdi. Kapalı bir savunmaya karşı daha üretken olması bekleniyordu ve Ozan Tufan o da bir haftalık formasını kaptırmıştı. Geri aldı fakat onun da performansı oldukça kötüydü ve kendisi de zaten devre arasında oyundan alındı. Yani bireysel olarak oyuncuların bu kadar düşük performans göstermesi bu maç sonunda biraz daha ön plana çıkan konu diyebiliriz. Haberden bahsettiğin önemli bir gelişme var. Onu paylaşalım. Tabii Fenerbahçeliler yine moralleri bozuk. Bir hafta iyi, bir hafta kötü şeklinde gidiyor. Ama Gustavo bugün takımla birlikte çalıştı. Antrenmanın neredeyse tamamında yer aldı. Sadece son bölümde takımdan ayrıldı. Onun da sebebi hani sakatlıktan yeni çıktığı için fazla yüklenilmesin, hani tekrardan bir problem olmasın diye. Hani bir eksiği vesaire yok. Yarın da takımla çalışacak. Pazar günü de takımla çalışacak Gustavo. Konya maçında artık kadroda olacak. Bu en azından Fenerbahçelilere teselli olabilecek bu haberi verelim. Mesut Özil'in de sakatlıklardan bahsetmişken onunla ilgili de detayı verelim. Bağlarında kısmi yırtıklar var. Tabii bu kısmi yırtık konusu kaslarda oldu mu daha kısa sürüyor ama bağlarda oldu mu daha uzun sürüyor. Ama tabii ki şuna dikkat çekmek gerekiyor. Dün Mesut Özil sakatlığı andan itibaren dikkat ettiyseniz ayağının üstüne basmamak için özen gösterdi. Yani çok dikkatli davranıyor. Tedavi sürecinde de bu şekilde devam edecek. O yüzden en az bir aylık bir süre takımdan uzak kalacak gibi gözüküyor. Bunu da ifade edebiliriz. Tabii Fenerbahçe şimdi yeniden Konyaspor maçında çok kritik bir mücadeleye döndü. Yani üst üste puan kaybı yaşama lüksü yok çok fazla. Bundan dolayı da bu maç ekstra öneme bindi. Ya Fenerbahçe yöneticileri de şu anlamda zorlanıyor. Tabii ki takımdaki kötü performansın bir yandan faturasını kesmeye çalışırken bir yandan da futbolcuların motivasyonunu canlı tutmak gerekiyor. Çünkü maç aralıkları çok kısa. Atılan her adım çok fazla ölçülüyor, biçiliyor, tartışılıyor. Bu anlamda Fenerbahçe yönetimi de yeniden takımı ivmesini yukarıya doğru çevirmek için şu günleri, bu saatleri oldukça hareketli geçiriyor diyebiliriz. Tabii ki sportif direktör Emre Belözoğlu da Samandıra'da problemleri çözmek adına yoğun bir çaba gösteriyor. Fenerbahçe'de anlatabileceklerim bu şekilde. Tabii ki sorununuz varsa cevaplayabilirim.
Var mı sorun Zeki?
Benim var. Mesut Özil'in ayağına basmaması önemli dedin. En az 7-8 adım attığını yayıncı kuruluşta gördük ayağının üzerine, sakat ayağının üzerine bastı, topallaya topallaya çıktı sağ kenarına. Ve burkulan bileğinin üstüne basması sahalara dönüşünü ekstradan en az 2 hafta daha erteleyeceği söylendi. Hastaneye kaldırıldığında da gelen rapor şu: aşırı derecede ağrı, hassasiyet, fonksiyon kaybı yaşayan Mesut'un bileğinde hızlı gelişen bir şişme olmuş anında. Geçen yıl buna benzer bir sakatlığı Max Kruse yaşamıştı ve Max Kruse geçen sezon 3,5 ay sahalardan uzak kalmıştı. Yani o bir ay çok iyimser bir süre. Bence sezonu kapattı Mesut Özil. Öyle görünüyor.
Yok, ben sezonu kapattığını düşünmüyorum Mesut Özil'in.
İkimiz de buradayız kardeşim.
Aynen öyle abi. Mesut Özil'in sezonu kapattığını düşünmüyorum. Zaten takip edip süreci hep birlikte göreceğiz.
Ha bu arada Mesut Özil'in sezonu kapatması da Fenerbahçe'nin menfaatinedir. Niye biliyor musunuz? Mesut Özil geldiğinden beri Pelkas gibi bir oyuncuyu kullanamıyorsun. Artı bütün oyun sistemi bozuldu. Fenerbahçe'nin ayarları bozuldu. Çünkü görüyorlar şimdi oyuncular yürüyen, sahada böyle Mesut Özil farkında hazır olmadığının. Çok fazla oyunun içine girmiyor, pas almak istemiyor. Çünkü dribling yapmaya gücü yok. Melekelerini kaybetmiş bir yıl oynamaya oynamaya. Hatta Erol Bulut ilk geldiğinde demiş ki yönetim bunu bir an önce hazırla. Bu Mesut Özil bizim için önemli dediğinde adam Mart ayından beri futbol oynamıyor. Bunun en iyi ihtimalle demiş hatta Erol Bulut, Trabzonspor maçında 15 dakika oynatabiliriz. Erken oynattıkları için Mesut Özil normal hazır olan bir oyuncu o pozisyonda sence sakatlanır mıydı? Güçlü bir oyuncu.
Darbeye bağlı bir sakatlık olduğu için, direkt ayağa bağlı, darbeye bağlı bir sakatlık olduğu için ya darbeye bağlı sakatlık da
Çok iyimser olmayalım kardeşim. Orada sağlam bir oyuncu bu kadar ağır bir sakatlık yaşamaz. Mesut Özil'i yakan Fenerbahçe'nin acele tavrıdır. Mesut Özil hazır olmadan oynatılmasıdır. Erol Bulut ve ekibi Mesut Özil'i yakmıştır. Bu kadar basit. Mesut Özil de bu arada oynamak istiyorsa o da kendi kendini yakmıştır. Bu yani olay. Ve göreceğiz. Luis Gustavo için de ne denmişti? Kaynaklarınızdan, haber kaynaklarınızdan o bir hafta sonra oynar mı oynamaz mı derken Luis Gustavo yeni çalışmaya başladı. Mesut Özil'i de görürüz. Mayıs ayında sahalara döner mi?
Neyse Ahmet
Ben söyleyeyim yani.
Hocam
Soru değil.
Selim'i sorumlu tutmayalım şeyden.
bendeki yok, bendeki
yok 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 yok
<laughs>
bilgiler bunların tamamen farklı,
hayır hayır.
Hayır, bunları araştırması açısından diyorum.
yapacak bir şey yok tabii.
Evet.
Tabii kulüp iyimser olabilir ama doktorlarıyla konuşmak lazım.
Yok, ben kulüp herhangi bir süre vermedi, onu belirtelim.
Çünkü hazır olmayan bir oyuncu sakatlandığı için diyorum ben. Zaten hazır olmayan bir oyuncu sakatlanıyor.
Ve sıkıntı oradan doğuyor zaten.
Mesut Özil son 4 maça, yanılmıyorsam 4 maça ilk 11'de çıktı. Hani fiziksel olarak maç temposu anlamında çok eksiği var ama Mesut Özil buraya geldiği itibaren özel hocayla anlaştı, özel çalışmalar yapıyor.
Evet.
Hani fiziksel olarak hazır olmadan oynatılması gibi bir durum en azından benim takip ettiğim kadarıyla söz konusu değil. Yaşadığı sakatlıkta darbe sakatlığı, çok geçmiş olsun diyelim, her futbolcunun başına gelebilir. Bileğe alınan darbeler özellikle çok hassas. Ben bu durumun da dediğim gibi talihsiz bir durum olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Ahmet Selim şöyle tabii bu işin sorumlusu sen değilsin tabii.
Tabii ki de.
Tabii tabii.
Hayır
Tabii tabii.
Araştırma yani öyle bir şey söz konusu değil
canım, tabii ki.
Haber tartış abi, haber üzerine tartışacağız.
yani. Biz şey olarak bakalım.
Aynen aynen. Tabii tabii.
Şimdi Caner'in dönüşüyle ilgili bir gelişme var mı? Ben sorularımı sorayım sana. Her hafta değişen bir kadro var. <laughs> Bu hafta da kadroda farklılık bekliyor musun? Üçüncüsü de üçlüye dönme. Mesela oyunun ikinci yarısında savunmayı açamadığında üçlüye döndüğü pozisyonu Konya maçı için de yapar mı hoca? Onu sorayım sana. Biraz işin saha tarafında neler var yaşayalım. Mesut Özil'e geçmiş olsun. Gerçekten ters bastı. Hatta bazen havaya sıçradığında yere düşersin, ayak burkulur falan, bu tür şeyler oluyor genelde. Geçmiş olsun. Bakarız, takip ederiz. Bunlarla ilgili yanıtlarını öğrenirsem sevinirim.
Haldun abi, Caner Erkin'le ilgili hafta sonu bir karar verilecek. Bir süre daha uzayabilir ama tabii Caner'in tavrı da burada belirleyici olacak. Caner de gelip samimi bir şekilde hem hocasından hem de idarecilerden özür dilerse bu uzama durumu da ortadan kalkabilir. Ya şu maç tabii kaybedilmesi bu maçın biraz daha o konuyu ikinci plana attı ama Konyaspor maçı öncesinde ben karar çıkacağını düşünmüyorum. Konyaspor maçının sonucu da bu anlamda etkili olacaktır. Çünkü alınacak yeni bir kötü sonuçta yeni yaptırımlar, yeni adımlar atılması gerekebilir. Ben biraz da bu maçın da etkili olacağını düşünüyorum o Fenerbahçe idarecilerinin alacağı kararda. Samatta ya aslında kadroda yine değişiklik olacak mı diye sordun Haldun abi. Aslında Samatta'yı senin de söylediğin gibi Fenerbahçe kazanmaya çalışıyor ama hiçbir şekilde bu başarılamadı. Daha önce de bu şekilde bir kazanma çabası olmuştu, performansını arttırma çabası olmuştu. Ama Samatta bir türlü o golle buluşamıyor, bir türlü istenileni veremiyor. Sadece golle buluşması, pozisyona girmesi değil, oyun içinde de çok fazla etkili olmadığını görüyoruz. Hani arkadaşlarına duvar olma, ikili oyun oynama konusunda da çok etkili olmadığını görüyoruz. Bu yüzden ben yine kadroda değişiklikler olacağını düşünüyorum. Tabii şimdi Mesut Özil olmayınca muhtemelen Pelkas 11'e ortaya geçecektir. Ama Mert Hakan Yandaş Trabzonspor maçında çok iyi oynamıştı. Onun kadroya dönme ihtimali var. Keza İrfan Can Kahveci de son maçta forma giydi. O da forma bekliyor. Bir yandan da tabii Gustavo 2 antrenmana 3 antrenmana çıktıktan sonra o da kadroya dönecektir. Bu anlamda ben Konya maçında da en azından 2-3 değişiklik bekliyorum. Tabii burada Osayi Samuel'in performansı çok düşüktü yine son maçlarda, sadece son maçta değil. O yüzden ben yine aynı 11, hani en azından birçok oyuncunun aynı olduğu 11 ile başlamasını beklemiyorum. Keza stoperde Tisserand muhakkak kesik yiyecektir. Serdar Aziz onun yerine forma giyecektir. Yani yine farklı bir 11 göreceğiz gibi gözüküyor Konya deplasmanında Fenerbahçe'nin.
Sen Ozan Tufan'da bir sorun, bir problem olduğunu düşünüyor musun?
Ozan Tufan kendisi yani performansıyla alakalı bazı problemler var. Fakat bu maçta 11'e döndü. Buna rağmen yine çok kötü bir performans sergiledi. Ozan Tufan biraz daha en azından mental olarak dinlendirilecektir. Maçlara kulübede başlayacaktır gibi gözüküyor.
Evet.